Merhaba arkadaşlar, ben Kalimba'dan Emircan.
Ben de Emir.
Ee, bugün bir Terraria videosuyla daha karşınızdayız. Ee, en son bunu döşüyorduk. Yani devam.
Evet, döşeyebileceğiz mi acaba?
Aynen.
iki yüz tane gold coin. iki platinum'a mal olacak.
Aga o zaman ben hiç gezdirmeden,
Ama gezdirmesem bile o buradan jungle'a kadar elli gold.
ama gezdirmeden yere indirmeliyiz biz bunu bir kere.
Oo, hayır çok pahalı. Hemen almalıyım. Oo.
Satarım.
Aha bu materyalmiş. Bakayım ne oluyor bununla. Tüh, bu ne lan?
Ne o bakayım?
Redstone şeyi gibi bir şey yapmışlar adamlar. Adamlar.
Ha.
Koyuyorsun. üç saniyede bir şey yapıyor. Aktif ediyor. Allah Allah. Ne saçmalık lan bu.
Fazla da. Çok pahalı kablo ya.
Evet maalesef. Sen saçma. Sen ucuz mu sandın ya?
Abi bir şey diyeyim mi? Zaten küçük dünya, sorun olmaz. Ne yapalım? Bitti.
Bitti.
Kablo bitti.
Al bakalım.
Bence boss keselim gel. Var mı kablo sende daha?
Aynen. <laughs>
Dört tane. Gel boss keselim vallahi bak.
Oo. Var mı ki boss'un?
İşte yapacağız.
Tamam.
Vertebre lens falan ne varsa topla.
Tamam.
Dört tane vertebre buldum. İki lens.
Puho. Sen bundan aldın mı lan? Puho.
Obsidyen var burada ya, onlara.
Aha nerede?
Bekle bir. İkinci mi üçüncü değil mi ne? Abi. Ee, hiçbir şey yok. Abi üç tane daha vertebre.
Yapı çalışmaları.
Burada da yok.
on Stinger kırk beş spore koydum buraya. beş Stinger daha bul. Sonunda Blade of Grass yapacağım. İlk bölümden beri bunu bekliyorum. <laughs> İlk bölüm.
Bence ne yapalım? Aa dokuz tane lens. Ee, ne yapalım biliyor musun? Gel şeye, Crimson'a gidelim.
Tamam hadi.
Biraz orada adam falan keselim.
Crimson keyfi. Crimson. İlla seni geçmemi mi istiyorsun yani? İsteğin bu mu? Tamam o zaman.
Ya sen ne diyorsun değişik ya.
Yok artık ya. Ya bu niye duruyor bak? Ya bu neden duruyor?
Eziksin çünkü.
Abi bu
Sen, sen bana yetişeceksin de.
bu ne oğlum ya? Duruyor bu.
Tabii. Tabii canım. Ne oldu? Bozuk mu?
Bozuk, hakikaten bozuk.
<laughs>
Hızlanmıyor adam.
Ya. <laughs>
<laughs> Bozuk lan.
Kolpanın bu kadarı.
Hızlanmıyor bak.
kırk yıllık paleci böyle kalıyor.
Aha geçtim. Aga, ama bozuk.
Kendi bile inanmıyorum.
Bozuk, hakikaten bozuk. Adam hızlanmıyor.
Tabii canım.
Ah.
Adam hızlanmıyor. Aa, durduruyorum bir dakika. Ee, evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emir gitti yemek yiyecekmiş. Ben tek devam ediyorum. Of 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 of. Bakalım. Tamam. Lens lazım. Bir tane daha lens bulsak Eye of Cthulhu çıkacak. Yapacağız. Şunları, şunları dur. Niye öyle yapıyorum ki, bir dakika. Bulut şeyini aldık mı? Yok. Of. Dur şunu hemen keseyim ya. Sen de gel. Tamam. Birkaç tane oldu, dokuz. Ha, o çok istiyor ama ya. Ben hemen Eye of Cthulhu'yu kessem mi? Niye çıkmıyor sabah? Bas. Koş koş koş. Aynen sabah. Biz biraz dışarıda avlanalım en iyisi. Aynen şurada biraz gezinelim. Bir dakika. Ha yok. Bunlar da. Bir dakika. Neyse. Aha. Hele şükür be. Hadi hadi. Tamam.
Şunu al hemen. Oo, hadi hadi hadi. Gel gel gel. Gel. Biraz yaklaştı. Tamam. Kaç tane oldu? on üç. İyi, çok iyi. Of, yüz dört koydu lan. Gel bir dakika, sanki uçunca mı kritik atıyor bu ya? Dur dur. Aa, öldü. Gel gel gel. Ne bileyim. Neyse. Şunlar. Kes kes kes. Ondan da çıktı. Tamam. Gel. Bir dakika durun, bir dakika bir dakika. Heh. Niye? Ya şunları ben temizleyeyim bir. Heh. Şunu, ah. Şunu hemen kır. Aynen. Tam o da gitti. Şu an kaç tane var? on altı mı? Aynen. Hemen bir tane ne yapayım? Neydi onun adı? Beynini yapayım. Unuttum ya. Neyse işte anladınız. Neydi onun adı, unuttum. Ha, Brain of Cthulhu. Aynen, onu hemen yapayım. Hop. Tamam. Biraz para lazım. Ne birazı? Bayağı lazım ya. Şuradan hemen çık. Hadi. Ben ha hook'u kullanmıyorum ben. Tamamdır. Şunu hemen çek. Lan. Ha. Oha. Oha. Ha. Ha, aynen böyle. Biz enchantlara çok para harcadık. Lan öleceğim. Canım azalıyor. Büyülere falan çok para harcadık boş boşuna.
Oğlum ölürüm diye korkuyorum. Uf. Hadi son bir tane kal. Hadi. Hele şükür lan, dur dur dur. Aa, lan. Şaka gibi. Ölmek istemiyorum. Hadi hadi hadi. Çok az canı kaldı. Aa, aa, altta doğma, altta doğma. Aa. Heh. Hele şükür. Ha, beş gold. Şimdi eve dönelim. Diyecektim ki. Almamışım ya. Neyse dur şunu keseyim. Tak tak. Hemen eve dönelim. Hadi. Şimdi kaç gold var? altı. Hmm, bir. İyi yine ya. Gel gel gel. Şimdi alabildiğimiz kadar kablo lazım. Ah, yüz yirmi beş. Neyse biz yine devam edelim. Allah'tan harita küçük. Şöyle. Lan. Aynen. yetmiş, altmış, otuzlarda. Lan dur. Şunu aha. Bir dakika şimdi. Buraya kadar döşedik. Of. Oha ya, daha dörtte birini yapmamışız. Neyse. Bitmeli buraya yani. Başka çözümü, çaresi, gideri, atarı yok. Gece olsa da Eye of Cthulhu'yu geçsek. Bir dakika.
Böyle daha iyi. Bu pek bir şey değişmiyor. Gözükmüyor yani. Şimdi ee, bir şunlara bakayım ya. Belki para falan vardır. Bunu satalım. Gold bar satalım. Bakayım şu anahtarla. Şş. Nerede? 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 Ha, bir adam gelsin işte. yedi gold. Of, ama çok şey ya. Belki lazım falan. Al hepsini. Topaz. Bunu satayım ya. Ne yapacağız onu? Şurada bir dakika. K vardı iki tane. Altın anahtar. Şunları alalım, bence bir dungeon'a gidelim. Aynen, ben dungeon'a gireyim. E, videoyu orada başlatırım. Boşuna zaman geçmesin. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, hemen aşağı iniyorum. Sonra altın anahtar var. İki tane. Bir gold chest'lere bakacağım hemen. Beraber açalım. Oo, şunu açayım. Açtık. Oo. Şunların hepsini çek. Uf, şunu, şunu neyle açacağız ya? Bu ne? Abi. Neyse. Hemen inelim biraz daha. Çabuk. Lan. Of. Bayağı da can götürdü ha. Aa, bir dakika, life crystal. Hmm. Lan bu ne? Oğlum orada mekan var lan benim. Bak. Bir, bir dakika dur. Bir, bir dakika durun ya. Abisim bir, bir, bir durun, bir durun ya. Gel gel. Abi şu alta bak, bunlar durur mu ya? Baksana şuraya. Uf, girdim ama. Aa, yaklaşma. Aa, yaklaşmayın. Hop hop hop, tamam. Şuraya. Hah. Şöyle. Şuraya bir ışık bak. Bak. Kardeş git. Git Allah'ın seversen git. Bir dur. Ha, life crystal.
Aa. Hadi bismillah. Bir tane daha. Aa. Hadi. Oo. Lan bana değme. Başka yok. İyi, iki tane çıktı lan yine, süper. Bir dakika şuraya bir bakayım. Başka bir şey yok burada ya. Neyse. Şuralardan. Burada bayağı büyük bir yer ha. Cidden. Normalde bu kadar büyük olur mu bilmiyorum ama. Biz buraya gitmiş miydik? Yo, dönüşte alırız demiştik. Aynen, buraya bir bakalım. Lan vurma lan. Aha. Hadi hadi hadi. Şöyle. Hadi. Aa. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, hüzünle biten Terraria videosunu öyle bırakmayıp burada bir son vereyim dedim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.